Hayata Dair Her Şey YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere e, Xiaomi bir C robot süpürgenin uygulamasında odaların isimlerinin verilmesini göstereceğim. Gördüğünüz gibi biz odaları isimlendirdik ama tekrar isimlendirmek, değiştirmek, isimleri değiştirmek mümkün. Bu ilk uygulamanın ilk sayfası. İlk sayfadan aşağıya doğru iniyoruz. Harita yönetimini tıklıyoruz. Harita yönetimini tıkladıktan sonra değiştirmek istediğimiz alanın üzerine tıklıyoruz. Mesela oturma odası mutfak bölümünü ben tıklıyorum. E, altta yeni, alanı yeniden adlandır yazıyor. Orayı tıklıyorum. Mesela oranın ismini şu anda değiştiriyorum. E, salon yazacağım oraya. Salon yazdım. Tamam dedim. Şu anda salon yazısı gördüğünüz gibi mavi olarak tiklen, e, tıklandı üstte. Yen, e, yeniden adlandır e, yazan yerin yanında ok işareti var. Orayı da ok işaretini de tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi e, sarı olan alan salon şeklinde ismi değiştirilmiş oldu. Bu kadar basit. E, arkadaşlar videolarımız devam edecek. E, bu yorumlar, yorumlara e, yazarsanız eğer sormak istediğiniz şeyleri video şeklinde de çekebilirim. E, abone olursanız videolardan, yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.